DÜMerang topluluğu olarak kafeler bölgesinde öğrenciye sorduk.
Arkadaşlar sessiz ya. Öp, biz burada kürtaj yapıyoruz.
Biz burada kurtaş yapıyor.
İmkanı ve burs imkanı konusunda bir düşüncen var mı?
Onu burada konuşamam maalesef.
Bunu söyleyemiyoruz maalesef.
Ee, belirli
Oğlum sen sabahtan beri demiyor musun bize burs versinler?
Ya okuyorum ben ya. Okuyorum.
Evet. Hayır. Tamam kapat amına.
Geç. Geç.
Dünyada iki adet bulunan şelalenin bir tanesinin Düzce'de olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır.
Peki diğeri neydi lan?
O ses neydi lan?
Türkiye'nin on büyük mağarası on büyük mağarası.
Barcelona, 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 Barcelona.
Peki evde mi kalıyorsun, yurtta mı?
Yurtta kalıyorum.
Peki yurttan e, üniversiteye ulaşım... Oğlum tamam bir dakika ya.
Peki dediniz ya.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Ee, Beçi esnafının öğrenciye karşı tutumu nasıl?
Allah'a bir sıkıntılarını görmedim şimdilik. İleride de görmem umarım.
Yani kimi esnaf çok yaklaşıyor öğrenci dostu, kimisi fiyatları uçuk tuttuğu için pek elverişli olmuyor, öğrenciye gidemiyor.
Ben yaklaşık olarak beş altı aydır buradayım. Bir sorun yaşamadım. Çok insancılar.
Bence biraz kötü diğer illere göre. Biraz e, öğrenci dostu değil gibi benim gözlemlediğim kadarıyla.
Yani öğrenciye karşı ekstra bir şey yaptıklarını görmedim. Bir ayrıcalık ya da indirimli fiyat vesaire. Kötü bir şeylerini de görmedim. Bence nötr.
İyi yani, herhangi bir sıkıntısını görmedim şu güne kadar. Fena değil.
Peki çay, kahve fiyatları öğrenci için uygun mu?
Ee, bazı mekanlarda gayet uygun. Dönerden başka yiyecek bir şey bulamıyorum. Fiyat pahalı geldi bana.
Çok pahalı.
Yani genelde pahalı. Güzel yapan yerler daha pahalı oluyor. Diğerleri falan ucuz mesela. Şuradaki dönerciler falan. Kötü yapanlar ucuza veriyorlar. Ee, güzelleri bir öğrencinin alamayacağı kadar pahalı.
Ee, yemek fiyatları çoğu yerde bence öğrenciye göre pahalı. Uygun olan yerler de var. Fiyatlar da hani öğrenci için pek uygun değil çoğu yerde bence.
Yani bazı mekanlar uygun, bazı mekanlar pahalı. O da zaten küçük bir şehir olduğu için küçük esnafların uyguladığı tarifelerden dolayı biraz pahalı yani.
Yani bu taraflarda pahalı biraz ama merkez tarafında falan piyasa daha iyi. Yani buralar biraz sıkıntı yani ama iyi, fena değil, iyi yani.
Bence uygun değil, biraz pahalı. Ee, yani öğrenci olarak ve burs fiyatlarına göre yani bu şekilde. Ben uygun olduğunu düşünmüyorum.
Düzce'de ve Beçi'de şu da olsaydı güzel olurdu dediğin ne var senin için?
Yok yani öyle bir şey yok ama üst geçit istiyorduk, onunla yaptılar sağ olsunlar.
Ulaşımda üniversite tarafına otobüs çok gitmiyor. Üniversitenin içine girmiyor. Yani öğrenciler merkezden direkt gelemiyor. Sürekli otobüs değiştiriyor. Aktarma olmadığı için de çok sıkıntı oluyor yanlış otobüse bindiğinde.
Düzce'de değil de bu e, Beçi tarafında bir kıraathane, bir kahvehane olmasını isterdik yani.
Yani benim için kargo şeyi yok, e, kargo şubesi yok. Bir kargo alacağım zaman, geleceğim zaman evde değilsem, onu almak istiyorsam tekrar çarşıya gitmem gerekiyor. Şu an aklıma gelen o. Herhangi bir kargo şubesinin e, mağazası açılsa buraya bence güzel olur.
Yani bunu deyince direkt aklıma tramvay geliyor. Çünkü sürekli gidip geliyoruz bir yerlere. O olsa iyi olurdu.
Ya merkeze veya Beçi'ye bir buz pateni olabilirdi. Yani ya da daha çok faaliyet yapabileceğimiz şeyler, daha ulaşım imkanı da rahat olacak aktivitelerin olduğu mekanlar açılabilirdi.
Tamam, teşekkürler.